İrem Hocam, deneme analizi neden önemli?
Öncelikle her deneme analizi bir sonraki sınav için net artışı demektir. Sınav hazırlık sürecinde deneme analizinin en iyi öğretmen olduğunu aklınızdan çıkarmamalısınız. Sevgili gençler, her yanlış doğru bilgiyi öğrenmek için iyi bir fırsattır. Deneme sınavlarındaki ve soru bankalarındaki yanlışları düzeltme üzerine bir çalışma sistemi oluşturmalısınız. Her günün sonunda belli bir zaman dilimi ayırarak günlük çözmüş olduğunuz soru bankalarındaki ve deneme sınavlarındaki yanlışlarınızı düzeltmelisiniz. Ve deneme analizinde yine önemli bir nokta şu ki, yazılan her bilgi zihne kazınır. Yine bu doğrultuda yanlış yapılan sorulara dair çözümler yaparken açıklamalı şekilde yazmalısınız. Hatta bu konuda özel bir defter dahi tutabilirsiniz. Denemeyi çözdükten sonra yüzeysel olarak yanlışlara bakma alışkanlığınızı terk etmelisiniz. Ayrıca deneme analizini yaparken yanlış sorularınızı kendi cümlelerinizle açıklamalısınız. Böylece deneme analizini içselleştirmiş olursunuz. Özetle denemede yanlış yapmış olduğun soruyu seç, sorunun çözümünü öğren, kendi ifadelerine yazılı hale getir ve bu özel notları belirli aralıklarla tekrar et.